Kış tatiline gideceğim ama kayak mayak istemiyorum. Yurt dışında vizesiz ülkeleri söyle bana.
Şöyle bir yüksekten aşağıya doğru inelim. Maldivlere gidebilirsin mesela. Özellikle yılbaşı döneminde Maldivlere gitsen düşünsene. İstanbul'a kar inmiş, sen Maldivler'de Noel Baba ile berabersin. Bomba. Peki nerede kalacaksın? Ayana Maldiv'de kalabilirsin mesela. Hem bir Türk oteli, Türk işletmesi hem de Maldivlerin en iyi otellerinden bir tanesi. 2. Mauritius. Deniz, kum, güneş, Ocak gibi, Aralık gibi aylarda da tam sezonu oranın. Hint Okyanusu'nun kenarında çok güzel bir ülke, çok güzel tropikal bir ada. Nerede kalacaksın? Beachcomber Turu Beach'e kalacaksın. Beni ara, ben detaylarını veririm sana. Devam ediyorum. Dubai. Ya Dubai Türkiye'den gidilebilecek, deniz, kum, güneş tatili yapılabilecek en iyi destinasyonlardan bir tanesi. Ayrıca Dubai sana alışveriş imkanı sunuyor. Sana gezebileceğin onlarca yer sunuyor. Bu arada Dubai vizeli ama çok hızlı bir şekilde vizesi alınabiliyor. Sorun yok. Devam ediyorsun. Şarm El Şeyh İstanbul'dan çok kısa bir uçuş süresiyle gidebileceğin ve 22-23 derece sıcaklıklar minimumda görülüyor Ocak'ta, Aralık'ta iyi destinasyonlardan bir tanesi. Yani sen Ocak ayında gittiğinde bahar havası var. Sanki Nisan'daki Antalya'yı düşün. Evet Melih, söz sende. Hangisine gitmek istersin?
Söz bende değil abi, tatilcilerde. Onlar en iyi ülkeleri söyler zaten yorumlarda.